Mı ya? Allah korusun benim gibi bir insan karşına çıkar. Taş köprü, arkasında ya Sinan Paşa Camii ve tabii ki Osmanlı mimarisi.
Ama buraya bağlıyız.
Aşık oluyor evleniyor falan filan diye.
O zaman verildi haklar Türkçe'ye.
Hı hı.
Resmi dil olsun Türkçe, okullar açıldı. En yoğun konuşulan Türkçe burada.
Tamam.
Şarkıcı o, sanatçılar, sanatçı.
Aa, tamam, tamam. Yılan çıkıyormuş, ayı çıkıyormuş, arı istilası olabiliyormuş. Bu neymiş acaba? Hmm. Herkese merhaba, Kosova'dan sevgiler, saygılar. Umarım keyifler yerindedir. Şu anda Kosova'nın en büyük ikinci şehri Prizren'deyim. Priştine'den buraya otobüsle yaklaşık bir buçuk saatte ulaştım. Burası da kaldığım hostelin terası. Manzarası da şöyle. Hemen Sinan Paşa Camii karşımızda ve en azından şehrin büyük bir kısmını görebiliyoruz. Şu köşede de kaleyi görüyoruz. Ama burası çok sıcak. Dün zaten güneş çarptı açıkçası. Genellikle kışları ve diğer aylar hep soğuk ve yağışlı geçiyor. O yüzden yazın gelmek gerekiyor ama yazın da gelirseniz aşırı sıcaklarla karşılaşabiliyorsunuz. O yüzden güneş kreminizi, şapkanızı yanınızda mutlaka bulundurun. Bu şehirde de Osmanlı'dan kalma birçok eseri görebileceğiz. Zaten şehre adım atar atmaz Osmanlı'nın havasını hissedebiliyorsunuz. Kosova'ya geldiğimi söylediğimden beri özellikle Instagram'dan çok fazla Prizren'e git, Prizren'e git çok seveceksin dediler. Dün akşam biraz dolaştım. Gerçekten niye bu kadar Türklerin sevdiğini çok iyi anlıyorum. Çünkü ortam şahane. Birazdan zaten gezmeye başlayacağız. Ama öncesinde buranın biraz tarihinden bahsetmek istiyorum ki şehri gezdiğimizde daha iyi anlayabilelim. bin üç yüz seksen dokuz yılında birinci Murat Hüdavendigar öncülüğündeki birlikler birinci Kosova Meydan Muharebesi'ni kazanarak bu toprakları Osmanlı idaresine katmış. Sultan birinci Murat bu savaşta şehit düşüyor. Onun da ayrı bir hikayesi var. Sultan birinci Murat'ın iç organlarının bulunduğu türbede Priştine şehrinin biraz uzağında. İkinci Murat öncülüğündeki Türk birlikleri bin dört yüz kırk sekiz yılında ikinci Kosova Savaşı'nı kazanarak bölgede kesin üstünlük sağlıyor. Bu tarihten itibaren Osmanlı tarafından buraya birçok köprü, cami, medrese inşa ediliyor. bin dokuz yüz on iki bin dokuz yüz on üç Balkan Savaşı'na kadar bu topraklar Osmanlı hakimiyetinde kalıyor. O zaman artık şehri keşfetmeye, gezmeye başlayalım. Bakalım kimlerle denk geleceğiz, kimleri göreceğiz. Çantamızı alalım. Telefonu da. Kaldığım yer şehir merkezine çok yakın. Valla beş dakika yürüme mesafesinde. Geceliği sekiz buçuk euro. Şuradan bir hemen çeşmeden suyumuzu alalım. Priştine'de yoktu. Valla otuz sent otuz sent iyi para ödedim suya.
Burada bir yerde çeşme varmış. Suyu aşırı aşırı lezzetli diyorlar. Merkez küçücük zaten. Gezilecek yerler de hepsi birbirine yürüme mesafesinde. Şurası bayağı meşhurmuş. Burada yiyecektim aslında. Sonra kimisi de şey yazmış. İşte bütün turist kafilelerini buraya getiriyorlar. O yüzden fiyatları yüksek falan diye. O yüzden vazgeçtim. Şurada taş köprünün orada yapayım kahvaltımı. Birazdan gezeceğiz zaten. <laughs> Kime niye açıklıyorsam öyle. Gezeceğiz ya, gezeceğiz. Kendime diyorum herhalde. Oo, burası bayağı doluymuş. Şuradan hemen ucundan biraz göstereyim. Sonra şurada bir yerde oturup kahvaltımızı yapalım. Burada meşhur bir fili diye bir e, börek vardı. Ama ben ona bir türlü denk gelemedim yani. Başka bir ıspanaklı börek falan filan yedim ama filiye bir de tadına bakamadım. Umarım ışık iyi gösteriyordur. Eğer gösteremiyorsa da zaten şehir buralardan ibaret. Güneş biraz daha geçtiği zaman tekrar aşağı ineriz. Evlerin mimarisi, yani Safranbolu evlerine daha çok benzettim ben. Yani tipik bir Osmanlı mimarisi. Bu şehir Şar Dağları'nın eteklerine kurulmuş bir şehir. Akşamleyin kameram çok ışığı iyi çekmediği için çekmedim. Ama gerçekten şey böyle hareketli, hem aileler için hem de eğlenmek isteyen gençler için birçok imkan var. Ya işte buralardan başlıyorsunuz yürümeye. Keyifli ya. Ben anladım niye insanların burayı çok sevdiğini. Şimdi bugün e, iki tane şey denemek istiyorum. Bir köfte, bir de trileçe. Buranın trileçesi de çok meşhurmuş. Ya bir de ben burada çoğu yerde nakit harcıyorum şu anda. Ve elimdeki nakit bitmek üzere. Yani niye kart kullanamadım bilmiyorum. Şurada bir yerde kart geçiyordu. Ya ben bazı yerlere sormadım tabii ki ama mesela otobüste, konaklamada falan hep nakit istiyorlar. Şöyle köprüyü gördüğümüz bir manzaraya oturalım. Bir tane sandviç, bir de e, iced tea var mı? Iced tea, şeftali. Bardakta olsun. Tamam. Biliyor musun? Banane. <laughs> Banana herhalde büyük ihtimalle bu. Muz. Ben şimdi bir sandviç bir de böyle çay sipariş ettim. Fiyatlar genellikle iki seksen euro. iki seksen, iki yirmi. Bir baksanıza şöyle iki tane sandviç. iki seksen ne kadar yapıyor ya? En son kur otuz galiba. Ülkede kullanılan para birimi euro. Şu sandviç seksen dört lira yapıyormuş şu anki kurla. Tabii ki kur hareketli olduğu için kim bilir ben bu videoyu yayınladığımda kaç olacak bilmiyorum.
Geçen şeyde oldu ya, Bulgaristan videoları çok geç geldi biliyorsunuz. Teknik birkaç problem yaşamıştım. Ee, onları yayınladığımda, yani ben çekerken e, Bulgar levası on dörttü. Ben video yayınladığımda on beş olmuştu. Ya sırf kredi kartı geçiyor diye şurada oturdum ama bugün çalışmıyormuş. Dün çalışmıştı. Yine nakit gitti. Neyse artık bir yerde para çekmek zorunda falan kalacağım yani. Yapacak bir şey yok. Bir tane e, Türk Müziği Derneği varmış. Oraya gideceğim. Ama öncesinde şu köprüyü şuradan bir göstermek istiyorum. Şehrin en büyük olayı bu taş köprü. Arkasında ya Sinan Paşa Camii ve tabii ki Osmanlı mimarisi. on beşinci yüzyılların sonunda Sinan Paşa'nın babası tarafından yaptırılmış. Tam kesin yaptırılma tarihi bilinmiyor. Hala da aktif olarak kullanılıyor. Buraya görünce aklıma Mostar Köprüsü geldi. Mostar Köprüsü'nün daha böyle küçük versiyonu gibi. Bütün o turistik yerlerde bu köprünün etrafında toplanmış durumda. Şehrin tabii ki olmazsa olmaz görüntüsü bu nehir. Şehir Priştine'ye göre gerçekten bayağı turistik. Aa, burası neresi ki? Tabelada yazmıyor ama. Ha, e, Priştine'de o kadar çok turist görmemiştim ama burada gerçekten yabancı turist çok daha fazla. İşte mesela benim o, e, oda arkadaşlarım iki tane İspanyol çift. Ondan sonra bir tane Amerikalı. Hostelde yine diğer kalanlar İsveçli falanmış. Bunu akşam görmüştü. Tur yapıyor köprü şeyin yanında, nehrin yanında. Aa, ben buranın kıyafetlerine bayıldım ama çok güzel değiller mi? <laughs> Çocukların kıyafetleri. Bir anda böyle bir kuyumcunun önünden geçerken böyle aa çok güzel diye bir şey beğenmiştim. Niye çöküyorsun falan diye böyle şey yaptım. O gün gündür kuyumcu gördüğüm zaman direkt es geçiyorum. Sokakta yürürken şey gibi hissettim ya, bildiğim bizim işte Eskişehir falan filan. Hiç şu an başka bir ülkede gibi hissetmiyorum kendimi. E haritada dernek burada bir yerde gözüküyor. Merhaba, selam. Türkçe var mı?
Biraz.
Biraz. Balkan Türk Müziği Derneği. Biliyorsunuz mu?
Şadırvan'da.
Şadırvan'da böyle düz mü?
Evet.
Sonra sağ. Teşekkürler.
Hadi Allah'a emanet.
Adresler hep benim yanlış çıkıyor. Ben anlamadım ya. Gerçekten burada dün ya ikidir hostelleri bulamıyorum. Adresi bulamıyorum. Hep yanlış yere gidiyorum. Burası özellikle gelin adayları için bir cennet. Allah, çok güzel seçenekler var ama Heh. Şeyi bulamadık ya, derneği bulamadık. Hepsi düğün kıyafetleri falan satıyormuş. Neyse meydana doğru geri gideyim. Cami tarafına geri geldim. Buradan da güzel gözüküyormuş. Akşam var ya burada iğne atsanız yere düşmüyor. Aşırı kalabalık. Şuradaki mekanlarda hep canlı müzikler falan oluyor. Bayağı eğlenceli yani. Ne abimiz yazmıştı bana. İşte böyle böyle bin dokuz yüz doksan beş yılında kurulmuş. İşte Balkanlar Türk Sanat Müziği Derneği diye ama bulamadım. Sinan Paşa Camisi'nin önünde de yine her camide ya da birçok eserde görebildiğimiz gibi TİKA tarafından restore edilmiş çevre düzenlemesi. Kırgızistan'da da birçok camide vesaire böyle TİKA tarafından düzenlendiğine dair ibareler vardı. Bayrağımızı görmek gururlandırıyor. Camide görevli bir abla vardı. O hemen eşarp getirdi. Şu acaba eski hali mi? Yukarıya nakşedilmiş. Priştina'da caminin içerisine girdiğimde orada göstermeyi unutmuşum. Fatih Sultan Mehmet'in tuğrası şeklinde nakşedilmiş bir Yasin-i Şerif varmış. Ben onu göstermeyi unutmuşum ya da görmemişim, bilmiyorum. Videolara da baktım, göremedim. <laughs> Şimdi bu taraftan soldan gidince hay, kaleye doğru çıkıyor. Ama böyle bir hata yapıp saat on ikiye yaklaşırken kaleye çıkmayacağım tabii ki. <laughs> Burada da yine meşhur bir tane çaycı var herhalde. Burası hep önü tıklım tıklım. Hediyelik eşyalar. Ay ne güzelmiş bu setler. Kahve setleri. Magnetler genellikle iki eurodan falan başlıyor burada. bir iki euro. Ay şunlara bak. Benim yeğenler de büyüdü artık. Ay şunlar falan güzelmiş ama. Tabii Balkanlar soğuğu için. Şu çantalar ne kadarmış acaba? Bunlar ne kadar acaba? on euro. Çok sıcaktır ama burası da ya. Allah çok yaşa abi. Akşamları falan keyifli oluyor da şu an burası çok güneşliymiş. Şu diğer taraftaki yerde içelim çayımızı. Amca ya sana bir şey soracağım. Burada bir tane dernek varmış. Balkan Türk Sanat Müziği Derneği. Nerede biliyor musunuz? Bilmiyor musunuz? Merhaba. Bir çay alabilir miyim acaba? Hoş bulduk.
Orada sanatçı orada
Ay şu yeşil amca mı? Tamam.
şarkıcı o sanatçılar, sanatçı.
Aa, tamam. Tamam.
Afiyet olsun. Oturabilir miyim? Heh. İsminiz neydi?
Agim, Agim Fişar.
Hagim. Benim de Şeyma, memnun oldum. Türkiye'den geldim gezmeye de.
Ha, gezmeye geldim.
Gezmeye geldim. Burada bir tane Türk Müziği Derneği gibi bir yer var diye.
Ha, Doğru Yol Derneği var.
Doğru Yol Derneği mi?
Doğru Yol Derneği o bin dokuz yüz elli birden beri kuruludur. O zaman verilen haklar Türkçe'ye, resmi dil olsun Türkçe, okullar açılıyor.
Hı hı.
İşte dernekler kuruluyor. O zamandan beri hep şey, faaliyettedir.
Faaliyette.
Hiç şey ara vermeden
Derneğin faaliyetleri neler?
et,
Neler yapıyorlar burada?
konserler, konserler var.
Konserler, aa, Türkçe müzik.
Yazı kolu var.
Hı hı.
Nazım, Nazım Hikmet yazı kolu var. Folklor grubu var. Tiyatro grubu var. Çeşit o şey on iki on üç şey koldan oluşan.
Aa, ne kadar güzel.
Çok güzel şeydir.
Şu an aktif mi? Açık mı?
Açıklıdır, kapalıdır.
Ha, şimdi kapalı. Yaz olduğu için mi?
Akşamlar ya bir açılır.
Ha, havadan dolayı akşama doğru açılıyor.
Evet, bu bu çarşının başında yukarıda.
Şuradan gidince herhalde.
Gidince karşı baş. Doğru Yol, Türk Kültür Sanat Derneği.
Aa, tamam, süper. Akşam ziyaret edeyim. Ben de hep böyle genellikle Türklerin yaşadığı ülkeleri gezdim de abi. Orta Asya, işte Kırgızistan vesaire.
Ha iyi. İyi, güzel.
Siz buralı mısınız abi?
Buralıyım.
Aa, ne güzel. Doğma büyüme burada.
Doğma büyüme, ana baba hep hepimiz burada doğma.
Burada genellikle Türkçe konuşuluyor değil mi?
Ya şimdi çoğunlukla en yoğun konuşulan Türkçe buradadır Prizren'de.
Hı hı. Kosova'da en çok konuşulan yer.
En çok şey yaşanan. Mamuşa var, burada bir köy var. Türk köyü oradadır. İşte orada da Türkçe okullar var, lise var.
Hı hı. Bu şehirde var mı? Şehrin içinde.
Var.
Yaş kaç abi?
Benim mi?
Hı hı.
yetmiş iki.
yetmiş iki. Oy maşallah. Bayağı genç görünüyorsun. Hiç yetmiş iki demem.
Ya bizi müzik tuttu.
Vallahi.
Tiyatro, Türk kahvesi de var.
Ha, Türk kahvesi de var. Ben Türk kahvesi zannettim ya.
İstiyor musun bir şey içme?
Yok abi, ben iki tane çay içtim zaten.
Ha, iyi, güzel.
<laughs> Kesti beni. Şurada amcalar var. Çok tatlı muhabbet ediyorlar da giremedim aralarına.
Ha, onlar da Türkçe.
<laughs> Aynen, onlar da Türkçe konuşuyorlar. Muhabbetleri çok keyifli.
Buralarda yoğunlukla şey Türkler gelir. Daha çok davet etmişler Türkiye'ye.
Hiç gittin mi abi?
Ana aş, aşıklar şölenlerine şey gittim ben, çok gittim. Sen nerelisin baş?
Ha, Prizren'i bilmem de. Ben Eskişehirliyim.
Eskişehirli.
Aha.
Ha, biz Eskişehir'e de gitmiştik. Konser verdi.
Ha, Eskişehir'de abi Odunpazarı evleri var. Buradaki evlere benziyor.
Ha.
Ben orada büyüdüm işte ama benim dedeler normalde Romanya Köstence.
Ha, Köstence'den.
Aha. otuzlu yıllarda işte otuz sekizlerde mi otuzlarda mı ne hepsi şey Türkiye'ye göç etmişler. İşler genellikle hep yurt dışlarına gidiyorlarmış. Doğru mu abi?
Nereye?
Yurt dışına çalışmaya gidiyorlarmış hep.
Ya gidiyorlar, ekonomik krizi.
Hmm.
Şimdi maaşlar burada çok düşük.
Net bir asgari ücret yokmuş galiba burada.
Ha?
Asgari ücret var ya.
Evet.
Burada yokmuş galiba tam.
Ya bize asgari ücret iki yüz euro.
Hmm. Ben de ödedim. iki yüz ile üç yüz euro arası değişiyormuş galiba.
Ha, iki yüz üç yüz euro.
O çıkışmıyor.
Hmm.
Şimdi benim emek, em, emekli maaşım iki yüz euro.
Hayat pahalı mı burada? Hmm.
Şimdi haplarım, ilaçlarım var. Ev masrafı var, çıkışmıyor.
Herkes evde çalışınca anca
Hayat, kiralar değil o kadar pahalı ama pahalı, hayat pahalıdır.
hayat pahalı.
Ya da çarşıda çıkarsın, yersin bir yerde. Yarı, yarı pide, beş tane köfte, o dildir pahalı. iki euro ya.
Market fiyatları pahalı o zaman burada.
Pahalı.
Buranın köftesi meşhur, bir de traliçesi meşhur değil mi? Başka başka ne yiyeyim abi ben burada?
Evet. Vallahi şimdi burada köftesi var. Köfte şey, kaymak üstü köfte.
Kaymak üstü köfte.
O çok iyidir. Trileçe demek üç çeşit. Koyun sütü, inek sütü ve manda sütü.
Hmm.
Üç, üç sütten olur bu.
Buradan çıkma yani traliçe tatlısı.
Ha, buradan çıkma. Sonra İtalyanlar aldılar kendilerine, bizim de bu trileçe.
Çok memnun oldum abi, sağ ol.
Ve hostelime geldim. Şu an tam on iki buçuk ve böyle sıcağı, o yüzden e, birazcık dinleneceğim burada. Güneş çarpmasın diye. Çok tatlıydı amcalar ya. Vallahi çok muhabbet etmek istedim ama hiç böyle şey, böyle rahatsız edecekmişim gibi geldi eğer böyle şey yaparsam. O yüzden ses etmedim ama bir de sonradan başka arkadaşları geldi. Üçlü bir muhabbet çevirdiler <laughs> orada. Enerjisel hissedersiniz diye rahatsız eder miyim etmez miyim? Böyle üçü de bayağı yaşlı. Bındı bındı. Böyle güzel güzel muhabbet ediyorlardı. Sanki böyle araya girersem şey olacak gibi öyle hissettim. Hiç rahatsız etmedim o yüzden onları. Yanıyorum. Hostelin girişi böyle bu arada. Benim odam burada. İleride tuvalet var, yukarıda tuvalet banyo var. Şimdi ben tekrar çıktım. <laughs> Şadırvanı görünce aklıma bir şey geldi. Şimdi bu restoranların hepsi şadırvanın etrafında toplanmış ama bu şadırvanın da bir olayı varmış. Rivayete göre niyeyse bilmiyorum, bu bir çeşme muhabbeti var ya. İşte böyle buradan su içen bir daha buraya geliyor, aşık oluyor, evleniyor <laughs> falan filan diye. Hep böyle rivayetler var. Yani bütün çeşmelerde var yani dünyanın birçok yerinde. Neyse bu çeşmenin de böyle bir hikayesi varmış. Bekar erkekler gelip burada su içtikleri zaman buradaki bir kızla evleniyorlarmış. Rivayete göre. Bilmiyorum. Niye acaba böyle bir şey deniyor genellikle? Bu acaba çeşme başında tanışma falandan dolayı mı geçmişten gelmiş bu rivayetler bilmiyorum. Hiç. <laughs> Birazcık da Hindistan'ı yad edelim. Elektrik direkleri bana direkt onu hatırlattı ya. Ne kadar karmaşık. Bir namazgaha doğru gidiyorum. E, yürüme mesafesinde gösteriyordu. Yol üzerinde de yine burada eski bir kilise karşıma çıktı.
Ama buradaki arabalar çok hızlı geçiyor ya burada. Daha demin bir tane araba. <laughs> Abi koca jip var altında yani. Şurada şey yapılır mı ya? Allah korusun benim gibi bir insan karşına çıkar. Kapatmışlar ama kilisenin şeylerini. Harita beni öyle yollardan getirdi ki ara sokakların arka sokaklarını gördüm ya. Bir de yollar dar, çalışma var bazı yerlerde. Yani yayanın geçeceği yer yok. Sürekli ben arabaya yol veriyorum. Bir arabaya yol veriyorum. Anlamadım ki gerçekten. Şu an buranın ilerisinde olması lazım da. Gözünü seveyim, tam böyle çalışmalara denk gelir zaten Şeyma. Millet pazara gider. Aa, cümbür cemaat, sohbet, muhabbet, kırla. Şeyma gider pazar dağılır. Şeyma bir yoldan geçer, <laughs> çalışma vardır. Ay çok uyurludur benim ayağım be. <laughs> Sabah biraz Prizren'in tarihinden bahsetmiştim. Kentin tam olarak fethi bin dört yüz elli beş tarihinde Fatih Sultan Mehmet tarafından gerçekleşiyor. Kentin merkezine de bu namazgahı inşa ettirmiş. Aslında buralar birinci Sultan birinci Murat döneminde Osmanlı topraklarına katılıyor ama bu kentin resmi olarak geçmesi bin dört yüz elli beş tarihinde Fatih Sultan Mehmet bu topraklara geldiğinde burada işte namazgahı inşa ettiriyor. Burada da şükür namazını kılıyor.
Bir diğer rivayet ise Sultan birinci Murat fethi için buraya geldiğinde askerleri namaz kılabilsin diye hemen cami yapılmasını emreder ve cami yapılır. Askerler namazlarını kılar ve giderler. O yüzden de bu caminin diğeri de Kırık Cami'dir.
Burası tabii daha sonra e, tekrardan aslında uygun bir şekilde yeniden yaptırılmış. Kosova Türk Tabur Görev Kuvvet Komutanlığı tarafından tabur personelinin ve Diyanet İşleri Başkanlığı'nın maddi, Kosova halkının manevi desteğiyle aslında olarak yeniden yapılmıştır diyor. İşte burası da şehirde görülecek yerlerden bir tanesiydi. Burayı ziyaret ettik. Açıkçası bu şehirde çok fazla bana mesaj geldiği için buraya git, buraya git diye. Genellikle bana insanların önerdiği yerlere gidiyorum. Halveti Tekkesi'ni yazmışlardı. Şimdi buradan Halveti Tekkesi'ne geçeceğim. Keşke çalışma olmasaymış tabii ki şu anda. Ses kötü oldu ama yapacak bir şey yok. Şimdi tekkeye geldim ben. Çok kişi bana dedi ki burada su içmeden sakın şehirden ayrılma. Burada akan sular dağdan gelen sularmış. Ben hemen dayanamadım. Şişeme doldurdum. Biraz daha alacağım. Vallahi hakikaten çok güzel bir tadı var. Karpuzları da koymuşlar. Şeye benziyor lezzet olarak. Hakikaten böyle dağa çıkmışsın. Orada bir yerde içiyormuşsun gibi. Zaten hava da çok sıcak ya. Merhaba.
Sizin yaşıyor.
Görevliye sordum ama Türkçe bilmiyormuş. Arnavutça dedi. Bende de Arnavutça yok. Herkese tekrar merhaba. Şu yolu çıktım da o yüzden biraz nefes nefeseyim. Yanımda Aycan var. Sağ olsun onunla beraber gezeceğiz bugün. <laughs> Ay, nefes nefese kaldığımız için konuşamadık.
Merhaba. <laughs> Konuşamıyorum.
<laughs> Vallahi Aycan'a denk geldim. O kadar mutlu oldum ki bana öyle şeyler anlattı ki hatta bazı anlattığım şeylerde eksiklik varmış, onu fark ettim. Aycan buralı. Doğma büyüme buralı, ailesi de buralı ama şu an Çanakkale'de yaşıyorsunuz değil mi?
Evet, Çanakkale'de okuyorum. Ama buraya bağlıyız.
Şimdi bir tane böyle kilisenin önünden geçiyorduk da Aycan dedi ki bu kiliseler e, Sırp toprağı sayılıyormuş. O yüzden pasaportunuz, pasaportla girebiliyorsunuz değil mi sadece? O yüzden de böyle kapıları kilitli. Şimdi biz şu yolu çıktık aşağıdan. Biraz yokuş, çok o kadar zorlamıyor. Gün batımında kaleye çıkıyoruz. Şu yokuşta mı var?
Evet, bir yokuş kaldı.
Allah! <laughs> Ben onu varsaymamıştım ya. Şimdi kaleye geldik. Bu kale Doğu Roma İmparatorluğu zamanında yapımına başlanmış. Ama asıl Osmanlı zamanında büyütülmüş, genişletilmiş. Son restorasyonlar falan hep Osmanlı döneminde olmuş. Osmanlı mimarı yani.
Arkalarına falan da geçeceğiz. Şimdi de bir manzarayı göstereyim.
Şurası mı yapılan restor- restoran son?
Hı hı. Restoran orası.
Ama kapalı.
Şu anda kapalı, evet.
Oo. Şeyi belirtmeyi unutmuşum. Ortodoks olanları değil mi? Sırp olan kiliseye girmiyorsunuz. Bu kilise de zaten genellikle kapalıymış. Bizim kastettiğimiz pasaport veya denetleme gerektiren diğer kilise. Ne yapacağız? Düşeriz düşeriz, ondan sonra kimse bizi kurtarmaya da gelmez.
Bir şey falan çıkar ama.
Burası eskiden yerleşim yerleriymiş değil mi?
Evet.
Kalenin. Şurada pencereler falan var uzakta. Bu kale de birçok kez restorasyona uğramış zaten. Restorasyon geçirmiş daha doğru <laughs> tabir. Buradaki yerlerde mi askerler kalıyordu?
Evet. Hem yerleşim yerleri hem de pencerelerden işte biraz daha siper almak için kullanılan bir yer.
Aynen, büyük ihtimalle şey gözetlemek için. Kilidi açmışlar ama. Ya Allah bismillah. Şuradan bu diye bir şey bir fırlasa <laughs> nasıl kaçacağımı şaşırırım. Bir şey yok, bir şey yok, çık çık. <laughs>
Şuranın arka tarafında da böyle tiyatro alanı gibi bir yer varmış herhalde. Sahne varmış. Allah. Osmanlı'nın buradaki eserlerinden bir tanesi bu kale işte.
Şurada da yazıyor olması lazım, evet. Silah deposu falan diye anlatıyorlar savaş zamanında askeri.
Hmm, silah deposu şu gördüğümüz yerler miymiş silah deposu?
Şu odalar zaten bahsediyor. Savaş zamanında askerlerin hareketlerinde kale gürültülü bir yere dönüşmüştü falan.
Hmm.
Benim koruması.
Barış sırasında yaşayanların sayısı çok fazla değildi. Dolayısıyla kale huzurlu ve sakin bir yerde. Ha tabii savaş zamanı. Kalelerin işlevleri onlar zaten. Burası da gizli tünelmiş. Buradan kaçı, kaçış yolu herhalde değil mi? Burası kaçış yolu. Şuranın arkasında eğer yani kaleye arka taraftan bir yerden de gelebiliyor musun ama yılan çıkıyormuş, ayı çıkıyormuş, arı istilası <laughs> olabiliyormuş. Neyse ben arıdan çok korkarım. Buranın hemen aşağısı Maraş denilen bölge. Şurada da bir Luna Park var. Çok mu canınız sıkıldı? Gelin Luna Park'ta eğlenin. <laughs> Seçenek bol Kosova'da. <laughs> Meydana geri döndüm ben. Bak meydan akşam olunca hemen hareketleniyor. Burada bir yer meşhurmuş. Merhaba. Köftesi meşhur dediler. Fiyatlar da üç euro, dört euro, yedi euro. Şu kebap, kebap ve kaymak. Kaymaklı kebap. Dur abiye soralım ya. Başka ne önerirse. Ayran da varmış burada. Sen de ayran içeriz. Pardon. Abi buranın nesi meşhurdur, ne yiyeyim?
Kebabı meşhurdur.
Şu kaymaklı kebap mı meşhur?
Kaymak. Evet, kaymaklı. Evet. Bir de köftesi meşhurdur. Maydanozlu köfte.
Ha. Sen olsan mesela benim şu an bir tane yeme hakkım var. Hangisini yiyeyim?
Bence ma- maydanozlu iyi ya.
Tamam. O zaman maydanozlu köfte alayım, bir de ayran abi.
Tamam, açık ayran kapalı.
Açık ayran olsun. Bir köfte deneyek ya. Kaymaklı kebabı denemedik. Şimdi benim köftem geldi. Ya bu arada çok utandığım bir şey oldu. Allah geri de çeviremedim ya sonradan. Bir tane aile vardı. Dedi ki bu masa daha büyük masa. Biz otursak burada. Sen de yan tarafta otursan. Yani bunu anlamam çok uzun sürdü. Çünkü yani ortak bir dil bulamadık anlaşabilecek. Bayağı bir süre anlayamadım. Anlayınca da yani anlamadan hayır demiş oldum aslında. Sonra da geri adım atamadım. Yeri de değiştirmedim. Ayıp oldu ya. Keşke evet deseydim. Ama anlamadım ki başta ben öyle olduğunu.
Utandım yani şu an kendimden açıkçası. Keşke şey yapmasaydım. Köfte bayağı lezzetli bu arada. Buranın köftesinin en büyük farkı içerisinde full kıyma olması, full et olması yani. İçerisinde işte ekmektir, odur budur falan diğer şeyler yok. Bu neymiş acaba? Hmm. Bunun yanında böyle küçük meze gibi bir şey geldi. İçerisinde acı biber falan var herhalde. Pul biber var. Utandım ya. Yemeğim de geldi. Sonradan gelin yer değiştirelim de diyemedim. Zaten dil, yani aynı dilde konuşmuyoruz. Onu anlatmam da çok zor olacak. Ben sizi yanlış anladım. O yüzden hayır dedim, lütfen geri gelin buyurun oturun da diyemiyorum yani. Bunu anlatabilecek bir ortak dil yok. Durduk yere vicdan azabı gibi oturdu içim. dört euro ödedim sadece. Bak şurayı. Allah Allah ne esti ha.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Öpüyorum sizi.